<clears throat> Alo. İnşallah sesim geliyordur. Tamamdır. Tamamdır. Ekranda vereyim. Tamam. Tamamdır. Hemen Instagram'da duyuruyorum. Sonra sonra oyuna başlayabiliriz. Tamam. Değil. Ha, şeyde ayarlayayım. Yayını falan da ayarlayayım. Ondan sonra korku oyununa başlayayım.
Ondan dolayı diğer perde var.
<clears throat> Tamamdır. Bunu da hallettim. Mikrofonu da birazcık yaklaştırayım. Ondan sonra oyuna başlayayım. Merak ediyordum ben bu oyunu. Bayağı merak ediyordum hem de. Epic'te ücretsiz oldu. Yok, bunda hiç göremiyorum. Bu. Sizde gözüküyor mu? Sizde belki daha çok gözüküyor olabilir. Yok, hemen hemen aynı. Üç tane mi var bundan? Üç tane var. Böyle hiç görmüyorum. Böyle biraz görebiliyorum. Böyle.
Korkumun korkutucu ya. Onayla. Bu zorluk ayarlarını istiyorum. Evet. <clears throat> Burada bir kez olsun ilginç bir şey olmaz mı? Oswald gitme zamanı. Eyle devam ediyoruz. Çok güzel gözüküyor ya. Gidebileceğim başka bir yer yok mu? İlk de, ilk birkaç seferde pizzacı iyiydi. Ama yeni bir şeyler yapmak istiyorum. Ağzım da dolu ya. Hadi ama Oz. Jeff's Pizza zaman geçirmek için çok da kötü bir yer değil. Jeff'in pizzacısı diyeceğim. Dümdüz. Jeff's Pizza demek çok zor. Bütün yaz boyunca her gün aynı geçti. İçeri giriyorum, pizza alıyorum. Saatlerce yağ lekeli sarı duvarlara bakıyorum. Sonra da sen, senin beni almanı bekliyorum. Bunun neresi eğlenceli? Okulun yarın başlamasını neredeyse sevineceğim. Çünkü artık o yeri sadece hafta sonları görmek zorunda olacağım. Üzgünüm oğlum, biliyorum. Hiçbir çocuğun tek eğlence seçeneği bakımsız bir pizza dükkanında takılmak olmamalı. Ama elimizde olan tek yer şefin pizzacısı. Karşılayabileceğimiz tek şey bu. Bir pizza ne kadar? Ortalama üç yüz T L falan, yani on dolar falan. Sen her gün her gün her gün on dolar verebiliyorsun. Sen zenginsin. Biliyorsun fabrika kapandığından beri fabrika kapandığından beri maddi sıkıntılar yaşıyoruz. Markette tam zamanlı çalışmaya bir başlasam. Market o zamana kadar kapanmazsa tabii. Bu kasabada hayat bitmiş. Geride kalanlarsa can çekişiyor. Yarın kimin kepenk kapatacağı belli değil. Neden herkesin taşındığı yan kasabaya gitmiyoruz? Tüm arkadaşlarım artık orada. Büyükannemin birkaç kilometre yolculuk yapması bu kadar zor olamaz. Açıkçası kırılgan kemikleri bir gecede güçlenmezse taşınmak pek mümkün değil. Biz babaannemiz yüzünden mi şey yapamıyoruz, gidemiyoruz? Emir hoş geldin. Büyükannemin balonunu naylonuna sarıp paketleyemez miyiz? Şey yapalım, kefenle saralım. Keşke o kadar kolay olsa. Balonlu naylonun muazzam gücünü kullansak bile büyük anne çok narin durumda ve bu değişecek bir şey değil. Ebenin şeyi yani, o kadar da değildir. Ya bu kadın gün içinde ne yapıyor? Yatıyordur, yatağıyla beraber götürürüz o zaman. Değişmeyen şeylerden bahsetmişken bahse girerim, o kese sıçan hala trafik ışığının oradaki köşededir. Öyle mi, iddiaya girelim o zaman. Eğer hayvan hala oradaysa sana Jeff'in pizzacısında ikinci bir dilim pizza yemen için fazladan para vereceğim. Peki. Ha bir de bir dilim yiyorum. Çok kötüymüş evet durumumuz. Bir dilim pizza ne kadar ediyor?
Allah kahretsin. Bu ne lan? Hem de hala öyle. Muhteşem bir baba oğul aktivitesi gerçekten. Her şey düzelecek olsun. Eh, daha kötüye gidemez zaten. Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim. Bir yandan da içeceğimi gömüyorum tabii ki. Onu mutlu edemiyorsam, üstelik ona pizza dışında yiyecek alacak durumda bile değilsem, ben nasıl bir babayım? İşler bu duruma geldiği için üzgünüm Oswald. Bazen hayatta her şey istediğimiz gibi gitmeyebilir. Olur öyle şeyler baba. Yine geç kaldım baba. Geç mi kalmış babamız? Biz bir dilim pizzayı kaç saattir yiyoruz peki? Buranın popüler olduğu zamanları hatırlıyor musun? Kesinlikle. Annemle babam sürekli buraya getirirdi. Top havuzunda oynadığımı ve mantar enfeksiyonu kaptığımı hala hatırlıyorum. Büyük sıkıntı kardeşim ya. İğrenç, muhtemelen o hala kordonla çevrili olmasının sebebi budur. O ve bilirsin işte. Bilirsin işte. Hmm, gizli bir to- top havuzu demek. Top havuzu. W A S D ile şey yapıyoruz. Koşma shift. M'de harita. Yemek alanı, giriş. Sahne arkası bodrum. Top havuzu burada, mutfak burada. Okey ya. Çok da karmaşık bir map değil. Şu iğrenç top havuzundan bir daha bahsetmeyelim. Employees only. <clears throat> Bu kapı kilitli. Mutfak mıydı o zaman burası? Galiba burası mutfak, burası da şey. Aynen tamam. Burası sahne, burası da top havuzu olması lazım. Hey, gerçekten varmış. Görünüşü biraz iğrenç ama acaba babam ben gizlenip bir süre kaybolursam ne yapar? Belki de ona tüm gün beni böyle korkunç bir yerde bırakmaması gerektiğine dair bir ders veririm. Ananı... Korkuyorum ama ben ya. Do not use. Abi top havuzunu niye kapattınız mesela? Bak burada şey var. Ee, burada bir şeyin üzeri boyanmış gibi görünüyor. Acaba ne olabilir? Chica var şurada. Bonnie var. Burada da herhalde Freddy var. Burada başka böyle incelenecek bir şey var mı? Bence yok. Girelim bakalım top havuzuna. Umarım gözlerim mikrop kapmaz. Abi kapar ya. Bence kapar ya. Lan. Ne oldu? Ne? Bu karakterler benim çizdiklerime benziyor. Evet. Heyecanlı çocuk. Babam daha sonra sinemaya gideceğimizi söyledi. Süper. Harika. Hangi filme? Bilmiyorum. Hayaletleri avlayan insanlarla ilgili bir şey. Adını hatırlamıyorum. Onu geçen hafta izledim. Hayaletlerin sümüksü salgılarına dikkat edin. Burada ekstradan tekrar gideyim.
Müzik de bayağı iyi ha. Annem bu kadar çok pizza yedikten sonra dans etmemem gerektiğini söylemişti ama parti yapıyoruz sonuçta. En kötü ne olabilir ki? Midesi kalkar. Belki de biraz otursam iyi olur. Bonnie harika. Sence istek parça kabul ediyor mudur? Bu kadar mı? Kahverengi bir ayı, mavi bir tavşan ve dişi tavuk gibi bir şey. Ürkütücü. Ama herkes onları seviyor gibi duruyor. Tabii seviyorlar oğlum. Hoş geldin Datanşı. Nasılsın, iyi misin? Daha fazla jetona ihtiyacım var. Sanırsın, sanırım benimkileri top havuzunda kaybettim. Dostum kıyafetleri fenaymış. Daha önce hiç böyle bir kıyafet görmemiştim. Şey, teşekkür ederim. Geleceğe Varış tişörtünü beğendim. Eski filmler arasında en çok onu severim. Bunu bizim karakter diyor. Eski mi? Ne saçmalıyorsun? O film üç hafta önce çıktı. Sakin ol. Çocuk şaka yapıyor. Ben Mike, bu da Chip. Senin adın ne çocuk? Hangisi? Bu Mike, bu da Chip. Ben Oswald. Oswald. Hani şu büyücü gibi. Büyücü mü? Tabii ki Oz büyücüsü. Evet, bir kere görmüştüm o filmi. Annemle babam bana Oz der. Sanırım ismim oradan geliyor. Ben neyim? Teşekkür ederim sorduğun için. Nasıl geçti günün? Neden seni daha önce hiç görmedik Oz? Ben şey, bu güzel bir soru. Komik çocukmuşsun. Kasabaya yeni çocuk, o, kasabada yeni çocuk olmak sorun değil Oz. Yeni fabrika senin gibi bir sürü taze kanı kasabaya getiriyor. Taze kan mı? Yepyeni bir çelik fabrikası. Babam orada çalışıyor. Mike'ın babası da öyle. Babamın, babanın iş bulduğu yer de kesin orasıdır. Ne ama Chip dostum, yeni çocuğu strese sokuyorsun. Bırak da alışırken biraz eğlensin. Bizimle pizza roller oynamak ister misin Oz? Eğlenceli olabilir ama burada olmamam gerek galiba. Peki nerede olman gerek? Lan? Hadi ama seninle filmler hakkında daha fazla konuşmak istiyorum. O halde anlaştık. Bizim oyun salonuna, bizi oyun salonuna kadar takip et. Neden sırtın ağrıyor? Neler olduğunu bilmiyorum ama bir süre burada takılmamın zararı olmaz. O iğrenç top havuzunda saklanmaktan iyidir ve zaten babam kim bilir ne zaman gelir. Yani babamız burada değil gibi gözüküyor sanki. Çocuk makarna ve ketçaplı pizza mı yiyor? İğrenç. Harbiden iğrenç ya. Pizza türlerine evrim geçirmesini destekliyorum. Ama bu çok fena. Belli ki hiç ananaslı pizza yememişsin. Ananas? Pizzada? Ey insanlık, sen nereye gidiyorsun? <laughs> Gerçekten ey insanlık, sen nereye gidiyorsun? Oyun salonu burada mıydı?
Oyun salonu galiba buradan. Burada bir yerdeydi yani. Üstte bir yerdeydi. Şey, düzgün otur kardeşim. Ders çalış, o yüzdendir. Hiç Pizza Roller oynadın mı Oz? Pizza Roller değil ama ona benzer bir şey görmüştüm. Bu Fazbear's'ın en son çıkardığı en büyük modeli. O yüzden şaşırmadım. Burada oldukça özel makineler var. Fazbear's nedir? Ha, Fazbear's hakkında hiçbir şey bilmeyen bir çocuk mu? Vay be dostum, sen gerçekten farklısın. Ben biraz farklıyım moruk ya. Ben biraz farklı olduğum için. Hadi bakalım, topu al da sana nasıl oynanacağını gösterelim. İlk olarak bana karşı oynayacaksın. Belki sana torpil geçerim, belki de geçmem, belli olmaz. Pekala, amacımız topları deliklere doğru atarak mümkün olduğunca çok puan kazanmak. Son kısımda topu hızlandıran bir rampa var. Bu yüzden kontrollü olman gerekli. İzleyin şimdi atışı. Şov yapma lan dedi Chip de. Oyunun hangi... Ben daha yeni başladım oyuna. Oyuna henüz yeni başladım. Dene bakalım Oz. Space atıyorum. Okey. Ah be, atamadım. Olmadı. Evet, olmadı. Sıra bende. Vay be, bu oyunda oldukça iyisin Mike. Mike kasabadaki en iyi pizza roller oyuncusu. Hatta fazla iyi bence. Bunun için uğraşmış değilim. Ebeveynlerim çalışırken yaz boyunca burada tıkılı kaldım. Ama hepimiz okula döndüğümüzde paslanacağım kesin. Ya gene mi on puan yaptım? Allah kahretsin. Neler oldu? Daha henüz yeni geçmişe geldik. Ee, Mike ve Chip'le tanıştık. Bu kadar. Henüz bu kadar yani. Okul mu? Siz de Westbrook'a mı gidiyorsunuz? E herhalde Westbrook buradaki tek okul. Çok inanmıştım ya yüz olacağına. Güzel, devam. otuz puan yaptım bu arada. Yazıyormuş zaten solda. Abi adam beni yüze ona katladı ya. Ben de hikayesini pek hatırlamıyorum ama oynayacağım. Son top ol, güzel bir atış yap. O zaman yüz puanı vuracağız bak. Şuraya gelmesini bekleyeceğim. Allah kahretsin. <clears throat> Olur öyle şey. Gene yenilmedim. Evet, gene yenilmedim. Çocuğa bu kadar yüklenmen şart mıydı? Bir dahaki oyunumuzda daha çok çaba göstermesi için onu gazladım sadece. Bunun yerine kovalacı, kovalamacı oynamaya ne dersiniz? Olur. Böylece Oz'a etrafı gösterebiliriz. Ne diyeceğim? Evet dedim. Harika. İlk ebe ben olacağım. Kaçmak için hazır olun. Kaç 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 kaç. Kapı kilitle. Top havuzuna gideyim.
Burada top havuzuna saklanayım gene. Olmaz mı? Yok mu? Ebelendin. Burası bugün tıklım tıklım. Sanırım senden kaçamayacağım Chip. Haklı olabilirsin. Herkes okula açılmadan önce oynayabildiği kadar oynamak istiyor. Peki ya saklambaç oynasak? Ben bu oyunda iyiyimdir. Hadi o zaman. Sahne arkasına gitmedik. Sahne arkasına gitmek istiyorum ya. Gidemiyorum. Gidemiyorum sahne arkasına. Foxy mi var burada? Fırfırınyo hoş geldin. Oyun salonundan falan gitmeye çalışsam. Bağlıydı çünkü. Map de öyle hatırlıyorum. Sahne arkası mı burası? Bakayım neresi? Depo. Depoya gelmişiz, tamam. Buradan var mı? Yok. Sahne arkasına bağlanan yokmuş. Yanlış hatırlamışım. Boş bir kostüm. Kesin bunun içini kontrol etmez. Haziran bin dokuz yüz seksen beş mi? Bu gerçekten o film gibi. G Biri geliyor, saklanmam gerek. Geleceğe dönüşten bahsediyor herhalde. Nasılsın, iyi misin Fırfırınyo? Korktum. Gürültü ölçer ne kadar gürültü yaptığını gösterir. Ses çıkarma. Tamam. Konuşmamam lazım. Ya şu an gürültü ölçer yok. Umarım Mike bunu duymamıştır. Hemen saklanmalıyım. Abla ne yapsın be? Güzel deneme ama seni duyabilirim Chip. Her neyse, Oz'u bulamadım mı hala? Henüz değil. O ses çıkarmıyor. Senin gibi değil. Eh, belki onu ilk ben bulurum. Ben deyim, teşekkür ederim sorduğun için. Günün nasıl geçti? Heh, beni asla bulamayacaklar. Hayda. Sıkıntı kardeşim ya. A S M R yapayım. O şey neydi öyle ya? İyi ki beni görmedi. Muhtemelen buraya girmek yasaktır. Ha, senin sorunun buraya girmesinin yasak olması mı? Neler oluyor? Aa, çocuk şey, çabuk ol, çocukları al.
Merhaba, merhaba. Orada kimse var mı? Chip, Mike. Of ya, bağırmak işe yaramıyor. Çok fazla insan çığlık atıyor. Neden çığlık atıyorlar acaba? Bir merak ettin mi? Nerede bunlar? Belki nerede olduğunu biliyorlardır. Ya manyak mısın sen? Kaç ya. Aynen kardeşim, neler olduğunu bulmak için Chip'le Mike'ı arayacağım şimdi. Kıpırdamıyor. Haziran bin dokuz yüz seksen beşe gelmişiz. Aynen kardeşim. Eğer kuponum olsaydı buradan ödül alabilirdim. Ne kadar da retro. Mal mısın kanka? Kanka şey soracağım. Mal mısın? Önünden canavar... Abi önünden canavar geçti. Bak millet kaçıyor. Senin merak ettiğin şey... Ay burada kuponum yok. Alamıyorum onu. Ne oluyor? Neden kaçıyorsunuz? Chip ve Mike'ı ara. Burada biri var mı? Yok galiba. Ya ne yapıyorsunuz? Birini mi şey yap? Birinci koşmayın. İkinci bağırmayın. Şu an herkes her şeyi yapıyor ama. Mike, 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 Mike. Chip ve Mike'ı ben niye şimdi arıyorum ki? Ne haber? Ne oldu? E benim şey oldu. Görmüyor musun adamlar manyak kafayı yemişler. Delirmişler. Gör, ben kaçsam ya. Chip ve Mike'ı aramalı. Ya Chip'le Mike'ın anasını avradını ya. altı yediye kadar çok güzel. Neden sonrası çöp be? Bu kapı kilitli. Allah belalarını versin. Ananı avradını. Sapık herif. Seni sapık herif seni. Chip ve Mike onun eline. Yo. Yo. Hayır. Birinin iki pizzayı yemesi imkansız. Korkunç. Ya sen bunu mu düşünüyorsun manyak? Yo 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 gitmem. No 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 no. Kimse beni o sapık herifin arkasından götürtemez. Bak bunun imkanı yok. Bak tuvaletim geldi. Vallahi tuvaletim geldi. Tuvalete gidip gelsem sıkıntı olur mu sizin için? Oyun bir kısımdan sonra sıkıyor diye hatırlıyorum ben de. Bilemem. Bakacağız. Ben bir tuvalete gidip gelsem sizin için sıkıntı olur mu ya? Gerçekten tuvaletim geldi. Korkuttu. Sapık, bak benim küçükken en çok korktuğum şey animatronikler de bu oyun yüzünden, bu oyun serisi yüzünden. Bunun daha böyle hikayesi falan bu kadar çok oyun çıkmamışken, hafif gizliyken böyle ikinci ya da üçüncü oyun falan çıkmış galiba.
Ee, bir animasyon vardı. Travmadır o animasyon. Purple Guy geliyordu. Çocukları işte çekiyordu vesaire falan. Sonra bir anda herkes bağırmaya başlıyordu. Kızın birisi de sahne arkasında bir yere saklanıyordu. Sonra o da bulunuyordu. Travmadır. Geliyorum. Geliyorum, bekleyin. Geldim.
Kendi bağırışımı da duydum ya. Geldim. Hatta size onu gösterebilirsem göstereyim ya. YouTube. YouTube. O animasyonu gösterebilirsem göstermek istiyorum ya. FNAF Animation yazsam. Baya böyle travma sebebi bir animeydi. <laughs> Şey animasyondu ya. Ee, gösteremiyorum galiba. Galiba gösteremiyorum. Çünkü çok şeydi. Korkutucu bir animasyondu. Gerçekten çok böyle travma sebebi bir animasyon. Yani bütün o çocukları saçından sürükleyerek götürdüğünü falan şey yapıyorlar ve ben korkuyordum. Deli gibi korkuyordum hem de. Bu mu? Buldum galiba.
If you've always wanted to start your own clothing brand like Sporty and Rich, Adanola, or Amy.
Galiba buldum ya. Göstereyim hemen size de. Çocuklar partide böyle. Yok bu değil. Bu iki ay önce atılmış zaten. Ben niye bunun olduğunu düşündüm ki? Komik animasyonlarını falan izliyordum. <laughs> Evet bulamadım ama o dönemde FNAF'la ilgilenenler şu an o animasyonu biliyorlar. Anladılar benim neyden bahsettiğimi. Tamam. Buluşma zamanından sonra geçen zaman mı? Yok şey ya. E, işte animatronikler var. Parti yapılıyor. Bayağı bildiğimiz normal parti. bin dokuz yüz seksen yedi olayını falan anlatıyor. Böyle şey geliyor. Purple Guy geliyor. Kostüm giyiniyor. Sonra milleti saçından sürükleye sürükleye arka odalara falan götürüyor falan. Ne kadar güzel şeyler izlemişim değil mi çocukken? Nereye gitti? O şeyi takip etmeliyim. Buraya mı gitti o şey? Kahve alayım bir tane. Abi hayır ya. Ozult'cum sen de malsın çocuğum. Aptalsın çünkü çocuğum.
O gitti mi? Buradan çıkmalıyım. Umarım Chip ve Mike iyidir. Burada mı? Kapı kilitli. Allah'ım. Tamam, buraya gireyim. Girmeyeyim mi? Buraya mı gireceğim illa? Nerede oğlum? Ner- nereye gideceğim ben? Buraya mı gideceğim? Bu herhalde burada değildir ya. Umarım tamam çıkacağım. Ne ne yapacağım abi? To- şey nerede? Yemek alanı tamam. Mutfaktan çıktık biz. Burası mutfakta, top havuzuna gideceğiz. Top havuzundan çıkacağız tekrar. Aa geldi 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 geldi. Yallah. Çok korktum. Çok korktum. İşte burada. Baba. Oswald, o iğrenç eski top havuzunda ne arıyorsun? Sana seslendiğimi duymadın mı? Baba! Baba! Şey ya, gelir internette. Neyse zaten her türlü babayı çıkartamayacaktım ya. Ha çıkarttım. Geri mi alacak şimdi, ne yapacak? Baba iyi misin? Baba. Babam beni aldı götürüyor. Babalık bilinci de hala yerinde maşallah. İyi akşamlar beyler. Bekle Jeff, babamda bir tuhaflık var. Hmm. Bence gayet iyi görünüyordu. Muhtemelen tozlar yüzünden kafan karışmıştır evlat. Evine git ve dinlen. Bekle. Bekle.